Evet, en çok düşenlerle başlıyorum. Gerçek düşenlerle ve gerçekten çok memnun kalacağınız ürünlerle kızlar. Şu Evanox'un çamaşır parfümleri bir efsane. Bununla çamaşırlar yıkandıktan sonra mesela ıslak değil mi? Yumoşla yaptığınızda da ıslakken çok güzel kokar. Ama bununla çamaşırlar kuruduktan sonra ve üstünüze giydiğinizde de bildiğiniz buram buram parfüm kokuyor. Ve bu yirmi yıkama. Ve şu an sekiz yüz T L'ye iki yüz T L indirimle beraber yüz yirmi yedi T L'ye düşüyor. Bak bunları biz dört yüz küsürlerdeyken aldık biliyor musunuz? dört yüz elli dokuz lira falandı ilk çıktığında. Şu an sadece yirmi dört saat sürecek. yüz yirmi yedi T L'ye geliyor. sekiz yüz T L'de iki yüz T L direkt düşüyor. Tek başına alındığında da yüz yetmiş beş T L'ye geliyor. Bak şundan muhakkak deneyin.